Bu işi her şeyden önce sevdiğimiz için yapıyoruz. Ama diğer taraftan da dünyayı korumak için, çevreyi korumak için ve enerji bağımsızlığı için yapıyoruz. Neden bu şekilde? Çünkü bugüne kadar sanayi devriminden sonra özellikle enerji coğrafyaya bağımlı bir değerdi. Ama güneş elektriğinin sağlıklı ve verimli ve güneş ışığı içindeki foton parçacıklarını kullanarak fotovoltaik efekt yani gerçekleştiği durumlarda biz bunu güneş panellerinden invertörlerle anında alternatif akım elektriğine çevirirken diğer taraftan da lityum demir fosfat güvenilir akülerle depolayabiliyoruz. Bu sayede enerji bağımsız oluyoruz ve yerel bulunduğumuz yerde hiç elektrik olmasa dahi, elektrik şebekesi olmasa dahi biz kendi elektriğimizi üretip kullanıp depolayabiliyoruz. Özellikle bu yüzden ve altını çizmem gereken diğer husus fosil yakıtlardan bağımsız olarak bu sistemler son derece verimli.